Hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Büyükanneden kaçış oynuyoruz. Burada bir Ceren var.
Ben varım. Benim kanalıma hoş geldiniz.
Bu arada size bize beraber oynamak istiyorsanız adlarımızı görüyorsunuz. Adlarımızı yazarsanız ne olur bizle beraber oynayabilirsiniz.
Hı hı.
Hadi gidelim.
Ama önce isteklerini kabul edebiliriz.
Evet.
Çünkü yani diğer arkadaşlarımıza da haksızlık olur.
Hangisine bineceğiz? Şu en öndekine binelim. Ceren. Gidecek. O doldu. Buna binek. Gel. Bindin mi? Bindin mi?
Ben ortadakine bindim.
Geliyorum.
Gidiyor. Bindim.
Ha geldim. Binsene en baştakine.
Bindim.
Hı. Arkadaşlar bir saat binemedim.
Bu arada ben bunu ilk kez oynayacağım. Bir kere oynadık ama internetten dolayı ben pek oynayamadım.
Sonra sevmedik.
Sorun falan oldu. Yok, sevmedik değil. İnternet sıkıntısı olduğu için oynayamadık.
Evet. Taksiye mi biniyoruz şimdi biz? Evet.
Yeni bir taksi yazıyor ya. Fakat tamam. Hadi be, gidiyorsan git artık. Binin, iki kişi biniyorsun.
Dur bakayım. 8 saniye kaldı. Yukarıda yazıyor.
Nereden bakayım? Ben de yok mu?
Yukarıya bak. Yukarıya bak. Gidiyoruz.
Yanımızda da biri var.
Woohoo! Acaba ne olacak?
Bence kaçacağız.
Bence de. Biz kimiz? Türk kızıyız. <laughs>
Evet.
Çok komik ya. Buralarda kasmıştı. Umarım yine kasmaz da o size çekebilirim.
Evet, olmadı bir duraklat da biz varınca bir başlatırız olmadı.
Bence de.
Evet arkadaşlar, girdik.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Girdik.
Ben de Jerry falan gözükmüyor.
Jerry.
Jerry bununla yaşıyor değil mi?
Hı hı. Jerry bizim kuzenimiz.
Olmaz bir şey.
Neredesin? Heh, buradaymış. Gel gerek eve.
Tamam.
Lan dart yazıyor.
Dört işareti var, evet.
Gidiyorum.
Kedisi var bunun değil mi?
Kedisi var. Evet. Dur çizmesin. Ya anahtar bir şey. Bir de kutu var. Ben geziyorum.
Nineciğim bana bir sütlaç yap.
Ey nine burası neresi ya?
Bana bir sütlaç yap nine.
Her yere atmışsın.
Nineciğim.
Rex'in doğum günüymüş bugün.
Bak burada bir şey var.
Nerede?
Bak yukarı gel.
Geliyorum.
Bakar mısın? Kocaman para kasası var.
Be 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 be.
Gel yukarılara da bir çıkalım, bir bakalım.
Attım ki. Ben çıkıyorum. Ha gidilmiyor.
Aa, hiç almadım.
Ama çok güzel bir şey buldum.
Bu kediyi çok sevdim. Çok toptarik bir şey.
Ceren bak burada sandık var.
Toptarik ne ya?
Bak şurada da anahtar var.
Nasıl açacağız ki bunu ya? Şurada giriliyor mu? Aha giriliyor.
Evet. Ama çok pis. Babaanne her şeyini atmış.
Ey, her şeyini atmış ya.
Ben film izleyeceğim.
Jerry'nin pantolonlarını atmış. Bunlar çok sinirli.
Ben oturdum burada.
Ya bize bir şey bulmamız Lazım.
Ne bulmayı düşünüyor?
Kağıt falan mı?
Babaanne yemek yap.
Yok ekmek.
Babaanne. Babaanne. Babaanne, babaanne. Ekmek yap. Babaanne oklavayla beni mi döveceğim? Elinde oklava var babaanne.
Ne yapacağız? Oturalım ya. Yemek yemiyor muyduk?
Ne bileyim ben. Oturamıyorum. He. Miau.
Jerry. Yani neyse ben bir televizyon izleyeyim.
Dans ediyorlar. Aa, bir yere gidiyor Jerry. Aa, masaya oturdu.
Hı hı.
Ben senin yanına oturmak istedim. Bu ne?
Ben de.
Hangisi? Ben hamburger yedim.
Ben kurabiye yedim.
Sen konuşuyorsun. <laughs> Bitirdim teyze ben.
Evet, ben de bitirdim.
Ne yapacağız şimdi?
Birimize sanırım birimize kötü olan geldi. Ben valla kurabiye yedim.
Ben de. Ben vallahi hamburger.
Bak bak kötü kötü konuşuyor. Ne diyorsun ya?
Anlamıyorum da.
Dünden kalmış yemekleri yedirdim size. Ne?
O. Hey diyor.
Bunun doğum günü değil mi ya Jerry?
Evet.
Sen doğum günü çocuğunun yanına oturuyorsun.
Evet.
Ben çok uzaklara attı.
<laughs>
Beni sevmiyorlar ya. Ne diyorsun? Anlamıyorum Memecim. Biz kardeş miyiz şu an?
Grandpa. Granny. Evet. Hayır, bu bizim kuzenimiz. Onun doğum gününe geldi.
O zaman sen de benim kuzenim.
Evet.
Üç kuzen. Biz bu hamburgeri yemek zorundayım.
Ama ben seninle kardeş olacağım. Ben bu hamburgeri yemeseydim belki öldüğümde şey olur diye.
Ben yemedim evet. Ay gitti.
Ben yemedim. Yemiştim.
<laughs>
Ben anahtar arayacağım. Anahtar yok mu? Ve
O oklavayı bana ver, tamam mı? Bizi döveceğini biliyorum.
ben de seni döverim teyze. Ocakta yanıyorum babaanne.
Kurtarın biri şu çocuğu kurtarsın. Çocuk yenecek. Ya bu bir işe yaramıyor.
Babaanne ben televizyona bakacağım.
Ben yıkılacağım bu bir kere.
Babaanne televizyona bakamıyor. Babaanne kumandayla açar mısın? Babaanne.
Jerry açacak Jerry.
Jerry neredesin?
Gelmiyor ki, Jerry oturuyor burada.
Jerry.
Kalksana.
Kalk. Kalksana kuziş. Kuzen bize partide davet etti.
Hadi kalk. Evet. O kadar oturuyorsun.
Kalkmıyorsun.
Bak.
Şişko mu oldun kuzen? <laughs>
Bence buradan bir şey yok yok ya. Ben buralara gitmek istiyorum.
Ben de. Acaba hangisi bizim odamız? Ben de kurabiyemi yiyeyim bari. Ne diyor burada ya? 56 falan diyor.
Evet.
Aa, bir şeylere dokunabiliyoruz.
Aha evet.
Ne yapacağız ki bunları?
Bilmiyorum. Topluyorum.
Ben topladım.
Ben mutfaktakileri bir şeyler aldım. Başka?
Mutfakta da mı var?
Evet. Şu doğum günü eşyalarını toplayacağız.
Ben topladım hepsini herhalde.
Babaanne bunları toplatıyor.
Hı, bize çöplerini toplatıyor babaanne.
Hı hı.
Şu odada da var, gidemiyorum ama.
Alamıyorum.
Babaanne ya.
Şunu. Ya biz niye topluyoruz ya? Sonra bizi oklavayla döveceğini söyledi. Yapmazsak eğer. Jerry sen topla ya. Biz niye topluyoruz? Jerry yine oturuyor bu masada. Aa bitti.
Benim de.
Zar zor bir şeyler yaptım ben de ama.
Ben de bir şeyler dokundum.
Yaramaz Jerry ya. Yaramaz. Kalk biraz.
Jerry yaramaz. Şişko oldu Jerry.
Evet ya. Bizden kalıplı valla.
Şişko olmuş.
Ay.
Herhalde şişko olmuş. Ben saklandım.
Ne yapıyorsun? Yanına geldim. İki sarı kafa bir ay çiçeği oluşturdu.
Hoş geldin. Aa kalktı kalktı.
Aha bizle beraber. Aa ben de mesela Jerry'nin yanındayım.
Aha.
Oh my golly gosh goodness. That aquarium looks so amazing and full of
He? Aa.
Aa ben daha çıkmadım.
wacky events. I wish I could go in there. Hi, my name is Susan.
Doktor.
Of course you can go into the aquarium, it's completely free.
Beni iyileştirme. Hasta değilim ben.
Başka bir şey yok mu?
Bizim gibi sarı kafa lan bu.
Did somebody say free?
Completely free.
Ya başka bir şey aç.
You can feed fishes, find secrets, see amazing creatures and so much more.
Evet. Jerry bunu izlemek istemiyorum.
Holy cow, that sounds amazing.
Ama bu benim en sevdiğim dizi.
I can't imagine there'd be anything threatening to kill me in there.
Ya bana ne ya? Ben bunu istemiyorum.
Bana ne? Bana ne?
Right?
Bana ne?
Aa bu ne?
Balık izleyin o zaman. Korku filmi.
Tamam ya.
Jerry televizyon bozuldu.
Evet Jerry.
Babaanne!
Ya çabuk ya. Biz davet ettin. Oyun da oynamıyorsun zaten bizde Jerry.
Bizden de büyüksün zaten.
Ne?
Vallahi koydum mu kafayı gider. Tabii tabii. Aa, babaanne.
Nerede bu babaanne ya?
Babaanne. Gidini bıraktım bizi al. Ne?
Floor. Ne oluyor ya?
Uyuyacağız herhalde. Jerry'yi takip et.
Tamam. Ha üste çıkıyoruz.
Uyuyacağız. Ha yataklarımıza bak.
Ha, çok güzel.
Ben üst katta yatacağım.
Ben de.
Aa oyuncaklar var. Oyun oynayacakmışız.
Ne? Gerçekten mi?
Evet.
Of ben bunun içinden geçeceğim.
Ben geçeceğim ilk. Ve kaldım.
İkimiz de oturduk içinde.
Top oynayacağız bir kere.
Ben bunu çağıracağım.
Ha, oo, çok güzel basketbol topu buldum.
Ben de top. Akdeniz, Karadeniz.
Jerry alamıyorum. Jerry robotu bana ver.
Jerry her şeyle oynuyor. Ben de istiyorum.
Oo, gol attım. Ama kaldı orada top.
Ben de istiyorum ya.
İnsene. Al dokun.
Lütfen.
Al. Jerry ben oynayacağım.
Ay yapamadım. Benim yapayım geldi.
Benim. Uyuyamıyorum. <laughs> Derdime bak.
Evet ya, ben uyumak istiyorum.
Jerry biz uyuyacağız.
Hı hı, bizi bir sal.
Bizi bir sal uyuyak.
Adam senin yanına mı oturuyor?
Allah. Allah.
Biz en güzel yerleri kaptık. Değil mi kardeş?
Ha. Altımda biri mi yatıyor lan benim? Yatmıyormuş.
Hadi ya.
Hadi ya Jerry.
Jerry.
Uyumak istiyorum, uyumak. Şu ışığı açayım mı?
Hı.
Yes.
Sonunda.
Sonunda. Sonunda yalnız Jerry. Ne oluyor?
Bir şey soracağım da annem uyumayın demiş. Hey, ben niye alttayım?
Ben burada uyandım. En azından ben burada uyandım Jerry'nin yanında.
Ben de alt. Ay.
Ay.
Ne oldu ya?
Jerry. Jerry'yi uyandıracağız.
Uyuyor bu.
Jerry. Ha, uyandı.
Kalkamıyorum. Jerry. Ne oluyor?
Jerry ne oluyor?
Uyanmadı.
Uyandı.
Hani?
Sadece oturuyor. Bak. Bak konuşuyor ya. Babaannem bir şeyler kırdı yine sanırım.
Ya uyutmuyor bu ya. Biz arkadaşlarla toplandık. Toplandık. Toplandık.
Şarkı söyleme. Uyuyoruz. Ne? Jerry nereye? Jerry'yi takip edin.
Jerry nerede? Ben kaldım odada tek.
Gidiyor. Gel.
Of, ben buradan aşağı atlayacağım.
Aşağı indi. Aşağı indi. Jerry ne oluyor? <gasps> Babaanne gelecekmiş.
Ne yapacağız? Ben de.
Dönerek bizi dövecek sanırım.
Ben de.
Uyur gezer olmuş.
Ne?
Öyle diyor.
Jerry bu gerçek mi?
Evet, babaannemin yine uyur gezerliği işte. Of babaanne, niye uyur gezerliğe döndüm babaanne? Ben çıkamıyorum. Ben macera istiyorum.
Geldi. Çabuk ol.
Çıktım. Jerry seni dövecek Jerry.
Jerry dövmez, onu seviyor. Bizi döver o.
Uyur gezer ki.
Jerry onun yanına gidiyor ama dövmez.
Uyandırıyor mu lan Jerry?
Jerry ne yapıyorsun? Ay aşağı düştüm.
Çabuk yukarı çık.
Çıktım.
Run diyor. Aa, çocuğu öldürüyor.
Ah, ne yapıyor?
Lan!
Düştüm. Çabuk ol.
<laughs> Geldim.
Babaanne Ya.
Zıplıyor.
Şapşal ya.
Nerede lan?
Bilmiyorum.
Babaanne nereye gitti?
Hala burada, hala burada.
Orada mı lan?
Evet, bak burada bir şey yapmalıyım.
Babaanne ne yapıyor?
Bir şey yapmalıyım.
Bir dakika, Jerry nerede?
Bilmiyorum ama bir şey yapmalıyım.
Ben saçlarından göremiyorum. Ha, gidiyor. Ne oldu?
Jerry ya, hep sen yaptın bunları.
Ne oldu Jerry?
Hep başımıza sen getirdin. Uyumayacaktık biz ya.
Bir dakika, anahtarlar parlıyor. Ya insene ya.
Kilitler parlıyor.
Ya ben anahtar alacağım ya.
Kilitler parlıyor. Buradan gitmeliyiz. Kapıyı kilitlemiş ya. Deli midir nedir?
Ne?
Evet bak çıkamıyoruz.
Ben yukarıdayım.
Geliyorum kardeşim, beni bırakma.
Odaya gel dedi.
Aha geldim.
Odaya gel. Ben gitar çalacağım.
Ben oyun oynamak istemiyorum. Buradan kurtulmak istiyorum.
Babaanne ne yapıyorsun babaanne? Atabilecek misin?
Of, onunla mı uğraşayım şu an?
Evet.
Ya sen delirdin mi? Annem bize saat 8'de evde olun dedi ya. Ve saat kaç biliyor musun?
Kaç?
Dur göstereyim. Eti kemik geçiyor.
<laughs> Ne?
Eti kemik geçiyor işte.
O ne be?
Bu çocuk nasıl çocuk ya? Eti kemik geçiyor.
Ne? Et kemik.
Bilmiyorum.
Ne diyor?
Bilmiyorum.
Bir dakika.
Pa geliyor.
Ne?
Geliyor. Çabuk yukarı çık. Jerry nerede?
Öf Jerry bir yerlere gitti. Gel gidelim.
Gelecek ama.
Gidiyorum ben. Jerry aşağıda. Jerry ne oluyor?
Babaanne nerede?
Aşağı inmişsin.
İkimiz kalmışız. Jerry. Büyük anne nerede Jerry?
Jerry. Bana bunu söyler misin Jerry?
Jerry açıkla. Üç kuzen kaldık evde ya.
Jerry bir ara sen de gideceksin de göreceğiz.
Bize kötü davranıyor da sana niye davranmıyor? Ben hala anlamadım.
Aa, burada bir şey var. Tahta. Tahta alıp babaannenin kapısını kilitleyecekmişiz.
Tamam hadi koş. Jerry bunu mu söyledi?
Evet.
Tamam hadi git. Babaannenin odası şurası olması lazım.
Ben bir tane getirdim.
Başka bir tane daha olacak. Bir tane daha olacak. Koş koş. Nerede ki? Çamaşırhanede mi acaba? Evet burada.
Aldım.
Biraz
Orada bir tane daha var.
Evet. Şunu da alıyorum. Aldım.
Aldın değil mi? Yukarı çık yukarı.
Getiriyorum. İkimiz kalmışız. Diğerlerine bir şey yapmış
Bir tane daha olması lazım.
Alamayacağım. Heh, koydum tamam.
Bitti mi?
Bitti sanırım. Hayır.
Arıyorum ben.
Hayır bitmedi sanırım.
Bizim odamızda da olabilir mi?
Bilmiyorum, sen üst kata bak, ben buralara bakmaya devam edeceğim.
Tamam sen alt katlara bak.
Of Jerry, soktuğun hale bak ya.
Sen ara.
Evet ya, bir de biz çekiyoruz.
Oturuyor ya.
Alt kat temiz. Burada başka yok. Değil mi? Evet, tamam.
Üst oda da temiz.
Ne yapacağız?
Jerry.
Jerry bize bir şeyler söyle.
Jerry bize bir şeyler söylesin. Kafanı kırarım bize.
Tamam işte ya, çıkamaz herhalde.
Ama daha diyor. Ha yazı gitti.
Evet gitti.
Jerry gidiyor.
Nereye gidiyor?
Yukarı.
Ya ben de yukarıdayım zaten. Çabuk Jerry, çabuk.
Jerry çok yavaşsın Jerry ya. Ben yine de yukarı çıkacağım.
Ben de. Ne olur ne olmaz yanına geldim. Jerry şimdi ne olacak?
Ya ne bileyim ben.
Üzgünüm mü? Ne bileyim ne?
Üzgünüm ama.
Biz sanki çok mutluyuz ya. Deli bu çocuk ya. Ne yapacağız kardeş? Jerry. Isıracağım o kafanı. Kafanı ısıracağım ya.
Saat kaç lan? Dur bakayım.
Dur bekle. Et kemik geçiyor.
Ya bu da aynı şeyi söyleyip duruyorsun.
Ama ne bileyim, kolumda saat yok. Bak elimde.
Jerry'de vardır.
Jerry saat kaç?
Jerry kaç? Saat kaç? 10.30.
Ne?
Ne?
Annem bizim bacaklarımızı kıracak.
Aa bir şey arıyor.
Neredesiniz ya?
Anne babaannem de izledim ya.
Ya gelecektiniz hani saat 8'de.
Babaannem çıldırdı anne.
Ne? Kızım.
Bye. Bye. Hoşça kal. Ya bu ne annem?
Annem ne diyor?
İyi kalın orada diyor. Evet.
Söyledim de.
Evet. Exit'i bulmamız lazım.
Kapısı mı kilitlemiş?
Yani çıkışı.
Yok. Uçmuş nerede? Sıkıldım Jerry.
Şey oldu.
Yine çıldırdı.
Ben yukarıya çıktım.
Aa! Lan öleceğim. <laughs> Kardeş yardım et. Yardım et. Ben çıktım. Kedi uyandı.
Ne yapacağız?
Miyavlama sesi.
Babaannemin sesi.
Hayır be, kedinin miyavlaması.
Ha kilitledik ya. Doğru.
Babaanneyi çok kızdırdık bu sefer ama
Help me diyor çünkü. Bu ne yapacağız Jerry?
ne bileyim Burki.
Ne bileyim, nereye? O Jerry'e sor. Bana niye soruyorsun hem? Bizi bu yerlere Jerry getirdi. Söyle.
Jerry. Söyle.
Söyle, her şeyi açıkla Jerry.
Bilmiyorum. Help! Yardım edin.
Ya kalkma.
Gidiyor, gel gel.
Nina hala odasında sanırım. Odasında bir şeyler kırıyor.
Nereye gidiyorsun? Jerry.
Ne yapıyor?
Sıçtı.
Jerry ya, salak mısın?
Jerry kapıyı açmayacaksın değil mi?
Yok, açmayı düşünüyorum.
Ah!
Jerry!
Jerry! Jerry!
Allah! Ben çok korkmaya başladım.
Ben aşağı indim. Anahtar arıyorum.
Ya Jerry'yi çekti. Jerry bize komut verecek. Ne yapacağız? Jerry'siz.
No. Ne yapacağız?
Ya. Diğer arkadaşlar da yok. Herkes kaçtı.
İkimiz kaldık.
İki saftirik olarak kaldık.
Tahta var burada.
Hani?
Aldım tahtayı, gördüm.
Çabuk götür götür götür.
Bir dakika, Granny diyor. Room diyor.
Ama korktum.
Geri çıkacağım.
Geliyor geliyor.
Gel kanki.
Gelemiyor.
Ya yandaki hoparlörden çık.
Çok korkuyorum.
Ödüm bokuma karışıyor şu an.
Gerçekten. Ölmek istemiyorum.
Bir dakika, yukarıda işaret gösteriyor bana.
<laughs>
Aa!
Televizyonu da gösteriyor.
Hadi gel gidelim.
Ya. Sen de.
Babaannenin odasını gösteriyor bu arada. Babaanne yok.
Ne yapıyor babaanne?
Ne yapacağız ki orada? Anahtar!
Aa, dur ben alayım, sen var ya.
Şu kafa.
Alamadım bir dakika. Çok zor alınıyor.
Konuşuyoruz. Konuştuğumuz için olabilir mi?
Babaanne gel. Ağzımıza alamıyorum.
Anahtarı gösterdi. Sende de gösterdi mi?
Hı hı.
Dur, almaya çalışıyorum.
Alamıyorum.
Ben de. Gelsene, anahtar geldi. Senle gideceğiz.
Gir. Hadi gel. Aha, aldım, aldım.
Aldın mı? Yürü hadi kapıya.
Bu kapıyı, çıkış kapısını açtığına emin misin? Hayır, bu odayı.
Hayır ya, şurayı açıyor. Oo tamam. O anahtarı al. Alın.
Dur, o kutu içerisinde gösterdiğinde alabiliyoruz.
Babaanne
Ya.
Aldın mı? Aç burayı. Gidemiyorum. Örümcek ağları var.
Ben Creeper yazıyordu yani.
Tiksinir. Ne?
Ya İngilizcem yok.
Gel gidiyoruz.
Gidiyoruz.
Allah, kapı da kapandı. Sıçtı.
O parkur mu?
<gasps> Jerry!
Jerry, Jerry kuzen seni kurtaracağız. Seni sevmiyorum ama kurtaracağım.
Ah geldi. Jerry gel.
Jerry. Nasıl buldunuz beni? Bulduk işte bir şekilde, boş ver.
Biz buluruz işte.
Sevmiyorsan gidip hadi Jerry. Aa, burada anahtar vardı yeşil.
Ay yeşil. Jerry sen biliyor musun anahtarın yerini?
Bilmiyorum.
Emin misin?
Eminim. Ne yapacağız?
Kutuların arkasına bakıyorum.
Evet.
Yok.
Kafamdan göremiyorum. Kafam çok büyük. Şunların tepesinde falan olmasın.
Jerry yok, bilmiyor.
Yok. Girişte olmasın.
Girişe gidemeyiz ki.
Neden? Şöyle bakalım mı?
Geri çıkamıyoruz ki.
Kaldık burada.
Jerry senin yüzünden düştüğümüz hallere bak ya. Biz ne güzel evimize çay kahve içecektik.
Evet ya. 8'de biz dönecektik. Annemiz aradı ve azarladı bizi. Hem de senin yüzünden.
Diyeceğiz bunların hepsine.
Evet, bir daha bizi göndermeyecek, tamam mı? Zaten gelmez dedi.
Babaanneme bir daha gelmeyeceğim.
Evet ya.
Senin yüzünden babaannemden bunu aldım.
Yani şu düştüğümüz duruma bak.
Ama çok üzgünüm gerçekten.
Jerry bize bir şey söyle. Jerry bak bu kafandaki azıcık saçı da vallahi yolacağım. Çok sinirim bozuldu ya.
Benim de. Hep Jerry. Ya. Ya. Kapı açılsa keşke. Sadece bunu diliyorum. Geleceğe geri bakalım mı her yere?
Allah'ım lütfen.
Burada yok. Gidemiyoruz geriye. Bilmiyorum. Parlayıp duruyor anahtar gibi ya.
Hadi çabuk aç.
Dur. Açtım.
Jerry.
Jerry.
Anca geliyor Jerry.
Kardeşim bu ne Jerry?
Bir şey söyleyeceğim. Bizim büyük annem böyle şeyleri mi var? Yukarıda parkur yapacağız.
Kardeşim öleceğiz. Öleceğiz. Ben daha ölmeye çok gencim.
Parkur yapacağız. Sanki ben çok mu yaşlıyım? Evet.
<laughs> Şaka yaptım ben. Sen de gençsin.
Gidemiyoruz.
Jerry bari kapıyı aç da gidelim.
Geri de dönemiyorum.
Öleceğiz kesin. Öldüğümüzde ne oluyor Jerry? En fazla ölüyorsunuz. Mezarlığınız oluyor.
Jerry bak bizim ne?
Aa gidiyoruz.
Bak bu tatlı tatlı bir yok. Jerry. Diyorum.
Yok. Gideyim artık. İngilizcem yok. Babaanne? Sizin burada ne işiniz var?
Babaanneciğim oyun oynuyoruz biz, saklambaç.
Hadi geçin de göreyim bakalım.
De.
Jerry bunları buraya getirmemeliydin.
Ya babaanne bize çok kötü davranıyorsun, tamam mı? Büyüğümüz olsan da. Gideceğim ya.
Gidilmiyor. Babaanne gitti.
Arkamızdan gelmez değil mi?
Jerry?
Jerry bize bir şey söyle.
Bilmiyorum.
Jerry hiçbir şey bilmiyorsun ya. Sen buraları biliyor muydun?
Aa başladı.
<laughs> Öldük arkadaşlar. Oyunun burasına kadar gelip geberdik. Umarım ne diyelim beğenmişsinizdir.
Umarım beğenmişsinizdir. Sizin için yaptık. 2 kişi kaldık ama değdi.
O Jerry'yi yolacağım ya.
Çok güzeldi. <laughs>
Evet ben de beğendim. Ama Jerry'yi yolacak böyle suçlu mutlu başını.
Hoşça kalın diyelim o zaman Ceren.
Like atmayı unutmayın.
Unutmayın ve bildirimleri açın.
Abone olmayı.
Yorumlar da atabilirsiniz.
Evet.
Yorumlarım açık. Hadi hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın.
Bye bye.